Vallahi parası neyse vereceğim. Diye anne şefkati göster onlara. Arkadaşlar hoş geldiler.
Benim patronlarım dünyanın en iyi insanıdır. Boş konuşmayın.
Harbiden millet var ya kafayı sıyırmış ha. Yani laf olsun diye. O zaman ben de diyeyim ki kadın sen çocuklarına niye bakmıyorsun da gelip burada TikTok'ta takılıyorsun? Biri de geliyor diyor ki abi sen buraya mı düştün diyor. Lan sen düşmüşsen ben de düşmüşümdür. Yani burası neresi? Çukur mu bura? Kara çukur mu? O kadar boş insanlar var ki.
Niye yayındasın o zaman? Niye yayınına geliyorlar o zaman yani? Madem öyle.
E işte laf olsun işte şey olsun ya. Laf olsun diye konuşuyorlar.
Adama bir şey dedik, adam oradan yazmış, patron sana göz koymuş. Ya Allah da belanızı vermesin.
Kızın bunu da kalmadı. Ne yapacağız şimdi?
Vın mın aldı. Bu adam her şeyi aldı.
Haydi. Hani bir tane adam diyor ya bu telefon da çekmiyor. Aha telefonu da kırdım. Şimdi ne olacak? <laughs> Şimdi senin bunlar gitti.
Ya ne yapayım? Giden vın olsun.
Ya canın sağ olsun boş ver. Takılma öyle şeylere.
Kazanırız. Tabii bu yayıncılarla zor da yani 14 kişi 15 kişi.
Zühre sen de yoldan çıkmışsın ha. Konuşanlar var ki. Bildikten sonra yoldan çıkmasın kafanı yorma. Senin buraya geliş amacın önemli.
Zühre kim? Evet Mersin Emre.
Fatma hoş geldin. Vallahi bilmiyorum ki.
Valla biz ağladık ya. Bu adam bizim vınımız, vın mın bir şeyimiz de yoktu zaten aldı gitti. <laughs>
Fatma hoş geldin.
Emre yenildik bak Emre.
Bunu da kaldı. Kız bir şey olmaz. Bu kadar şey yapma takılma ya.
Ya olsun ya. Niye takılmayayım? Dur bir daha. Heh. Niye takılmayayım? Ömer. Ömer şimdi bak bu beni yendi ya. Kim o? Hacı kim o?
Bizim kuaförümüz İranlı bir ablamız.
Ne diyor kuaför?
Ha bak İranlı.
Kimse yok ya.
Ay olur olur olduğu kadar.
Ya bu efektsiz nasıl çalışıyor ya bu şey? Niye bana efekt koyuyor ya?
Bilmiyorum ki sen efektli istemişsindir ondan.
Ben efektli mefekli istemem, ben sevmem efekt falan.
Aleykümselam Ayhan abi hoş geldin.
Neyse senin patron dikkat ya sus be üf, saçma sapan konuşma be. Boş.
Ayşe gel seni tutayım çocuklar için ya.